Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta dur arkadaşlar. Facecam size bir şey söyleyeceğim. Heh, arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor. İnternet gitti amına koyayım. Benim yüzümden. Ay. Boş. Benim... Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Ama arkadaşlar sıkıntı yok. Bak, uzun süredir video gelmiyor arkadaşlar. Facecam video çekeceğim ya. Şey uzun. Arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar tamam. Bugün şey facecam video çekeceğim arkadaşlar. Ya bayağı böyle yirmi video falan böyle facecam çekeceğim. Sonra facecam'le geri başlarız. Hadi ben bir facecam'i kapatayım. Arkadaşlar son görüşmemiz. Bye bye. Tamam. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bayağı bir facecam video çekeceğim uzun süre. Bayağı yani bayağı. yirmi yirmi beş video falan böyle facecam çekeceğim. Hadi bakayım. Artık arkadaşlar Brawl Stars prolaştım ya. Artık Brawl Stars'ta proyum. Evet arkadaşlar bayağı proymuşum ya. Küfür ettiğim çok özür dilerim bu arada. Aman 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 aman. Gel bir gel gel. Gel. Aman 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 aman. Ya. Arkadaşlar hayır gol yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz gol. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Hayır. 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 Bibi al topu git. Hmm.
Ya gol girmedi ananız. Şöyle bir şey de ve Raj. Raj. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yapma. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın, sen hiç karışma. Sıkıntı yok. Bam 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 bam. Brrrr, brrrr. Çok iyiyiz. Şuradan bu arkadaşlar. Ve bugün size onları... Evet, bu aslında çok iyi oynuyorum. İlk videom. Arkadaşlar ben biraz çok zor oynuyorum. Arkadaşlar ben çok zor ama ağzım yor, konuşamıyor olabilirim. Çünkü ağzım ya. Baba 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 baba. Brrrr, brrrr. Al şunu bir. Gitmişler. İşte bu, işte bu. Söz bir adamsın. Güzel güzel. Arkadaşlar video içinde çok kupa kastım. Bayağı on iki bin üç yüz yani bayağı kupa kasmışım. Arkadaşlar gece tak şey, biliyor musunuz Y B J'ye gece üçte böyle biraz sonra böyle taktik şey var. Ben de denedim saat sekize kadar ama hiç hiç full kupa kaybettim. Full hep kupa kaybettim. on maç yaptım. sekizinde kupa kaybettim. Diğerlerinde öldüm ama. Diğerlerinde bak altı tane maç kaybettim. Şey dört tane maç kazandım mı? Bu ne? Çok güzel taktik işe yarıyor. Yani taktik bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Bence denemeyin yani, taktik çok işe yarıyor çünkü. Bayağı işe yarıyormuş ya. Oğlum Spor çok kötü burada be. Çok kötü değil mi yani? Çok yani işe yarıyor. Bak hesabı gitti amına. Arkadaşlar size bir olay anlatmayacağım ya. Çok saçma bir olay. Şimdi söylemek istiyorum, dislike gelmesin. Çok iş değil bence. Ana haber team olduk. Cık. Amcık. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum ben Dynamike'ın ustasıyım oğlum. Ben Dynamike'ın her şeyi biliyorum. Ne kadar alan vuruyor, ne kadar şey vuruyor. Baba baba. Dynamike'ın her şeyini çözdüm oğlum ben. Sen ne yapıyorsun? Ben Dynamike'ın kitabını yazdım oğlum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben Dynamike'ın her şeyini öğrenmişim cidden. Nani? Nani yine normal hesaplaşma oynayacağım. <laughs> Ünkeli. Ne yapıyorsun? Evet. Of. Bu oyunda neden gaz diye bir şey var ki? Olması keşke. Savaş topu tabii ki de oğlum, savaş topu ki savaş topu. Oynayacağız. Arkadaşlar bayağı video gelmiyor. Aboneden çekmiş olabilirsiniz diyeceğim de abone yok. Aman. O kadar kanalım çalındı oğlum. Arkadaşlar kanalım çalındı ve o kadar çok video atı, video atamadım. O yüzden çünkü kanalım çalındı. O yüzden kusura bakmayın. Video atamadım o yüzden. Yoksa ata anı. Biz nereye ki gol? Biz nereye ki gol ettik arkadaşlar? Ama kanalım çalındı arkadaşlar, video çekmiyorum o yüzden. Şey yani ben abone çıkmayın çünkü video çekemiyorum. Yok yanlış oldu. Video çekemiyorum. Çünkü kanalım çalındı, o yüzden kusura bakmayın. Aman. Amma hep vuruyor. Abi ne yapıyorsun sen? Abi sen aman. Abi sen ne yapan?
Hayır. Hayır. Oh, tuttum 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 tuttum. Tuttum mu babayı? Ananı s**eyim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Markajlar. Ananı s- Of. Arkadaşlar, ben gidiyorum. Arkadaşlar. Mortis acaba? Acaba Mortis sen ne yapıyorsun acaba? Gel gel. Ananı ananı sikeyim. Bam. Ya seni ben ya ya Meltimo alacağım arkadaşlar, Meltimo. <laughs> Bakın arkadaşlar, savaş topunda El Primo'yu nasıl kazılır şimdi göreceksiniz. Bak ilk önce bir meteor. Meteor olmazsa olmaz. Olmazsa olmazımız. Meteor. Bam. Pum. Yapma lan. Arkadaşlar şu an sizinle birlikte burası oynuyoruz arkadaşlar. Burası çok güzel bir şey var. Ya senin gel gel. Gel gel bir gel. Bir gel gel. Allah bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun, sakin. Sakin I Q. Gerizekalı. Ne yapmaya çalıştı o? Trick shot atmaya çalıştı herhalde. Anan anan. Bam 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 bam. Attık. Attık arkadaşlar. on iki dakika olsun. on dört dakika olsun bitireceğim videoyu ama. Var ya. Anam.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Of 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 of. Bitti bitti bitti. İşte bitti, işte bitti. Hayır, onu bırakın hemen. Yoksa yara yersiniz. Baba annen. Ben yedim. Dokuz diyor. Oğlum biraz çabuk olun. Oğlum ne yapacağını düşünüyorsun? Ne yapacağını düşünüyorsun bu takımla? Bu takıma sen bir şey yapamazsın. Çünkü bu takım lanetli bir takım. Mam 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 mam. Ay! Atın lan. At. Ha, tamam ya, yenmişiz onu. İyi. Arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim mi? Bir şey yapmadık ama neyse. Bitirelim mi arkadaşlar? Bence bu bence iyi bir videoydu. Ne dersiniz? Bir maç daha atamayız çünkü on dört dakikayı geçer. Arkadaşlar daha böyle videolar gelmesi istiyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı, altı plus sekizin gelmesi istiyorsunuz. Ya da dokuzun. Çekemem bir. Alan yok arkadaşlar. Telefonda alan yok. Evet arkadaşlar. altı plus sekizin ya da dokuzun gelmesi istiyorsanız bir şey yapmayın. Sadece abone olun. Abone olun. Abone olursanız beni o kadar mutlu edersiniz ki bak. Size çekiliş yapmayacağım. Evet, çünkü ben daha çocuğum. Ben daha ben bak abone olun, like atın lütfen. Hadi bay bay. Abone olun, like atın arkadaşlar, bay bay.